Bu çalışma benim için şahsen çok önemli. Serbest kürsü olacak dedim. Fikirlerin çıkacağı, çatışacağı gün olacak. Sizin hayatınıza doğrudan tekrar geri dönüşü olacak. Bu kurum dünyanın sayılı doğalgaz dağıtım şirketlerinden bir tanesi. Biz sahada varsak varızdır. Sahada yoksak yokuz. Siz de sahanın bel kemiğisiniz. Bel kemiğinin sağlam olması lazım. İGDAŞ'ın konuşan bir kurum olması lazım. Ben sizin konuşmanızı istiyorum. Bu kurumun daha iyiye gitmesine dair. Burada çok deneyimli arkadaşlarımız var ama genç arkadaşlarımız da var. Bu deneyimin bugün bu salonda harmanlanmasını çok istiyorum. Konuşurken rütbesiziz ama kararları alırken rütbeler devreye girecek. Girmek zorunda ki hayata yansısın. Bu fırsat varken sizden ricam, içinizi dökün. Bu içini dökme, işi iyileştirme, iyiye götürme içini dökmesi olsun lütfen. Çalıştay dediğiniz şeyden fikirler çatışır, fikirler ortaya konur. Çatışma isterim, tartışma isterim, mutlu olurum. Ben bu kültürün bu manada gelişmesini çok önemsiyor ve arzuluyorum. Eleştiri yanında da çözüm önerisini lütfen getirsin. Bu yanlış demekle kalmayın, bu böyle düzelir de diyelim. İGDAŞ bende ciddi bir kurum aidiyeti yarattı. Benden çok açık ifade ediyorum. Söylediğiniz ve karar altına alınan şeylerin hayata geçirip geçirmediği ile ilgili hesap sorun. İGDAŞ'ın yarınlarına, daha güçlü bir İGDAŞ'a, o yola döşenecek taşları bugünden döşeyelim. Hepinize çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık. Çok verimli bir şey bekliyorum hepinizden arkadaşlar. Hep beraber hayırlı uğurlu olsun ilk çalıştayımız. Teşekkür ederim.